Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Yine bir çiçek severler videosuyla karşınızdayım. Bu defa da Hatay'dan Songül teyzenin çiçeklerini izleyeceğiz. Songül teyze size tek tek çiçeklerini çekmiş ve bana gönderdi. Bu gördüğünüzde çalı minesi ve şöyle de çiçeğini size gösterecek şimdi. Çok güzel bir şekilde de çiçeklenmiş, böyle pembeli, sarılı renk tonlarında. Hatay'da e, bu çiçekler dış mekanda çok güzel gelişiyorlar. Geldik begonvile. Bakın begonviller de çok güzel oluyor Hatay'da. E, çünkü Akdeniz ve Ege ikliminin çiçekleri aslında begonviller. Biz her ne kadar iç mekanda büyütmeye çalışsak da yazın dışarıya çıkarıyoruz. Orada direkt böyle bahçede kocaman ağaç olmuş durumdalar. Ve gördüğünüz gibi de çok güzel çiçeklenmişler. Harika görünüyorlar. Devam edelim bakalım. Burada yeni bir yere geçtik. Burada bir dikenler tacı var. Ben dikenler tacının yerlinin yerlisi dediğim bir dikenler tacı bu. Bakın alttan da dikenlerinin farkını görüyorsunuzdur. Bunu da bahçeye dikmiş. Hatay'ın iklimi dışarıda, dış mekanda bu tür bitkileri büyütmeye çok müsait doğrusu. Şöyle geçiyoruz. Krizantemler, kasımpatılar var burada. Şöyle devam edelim. Oo, muhteşem bir e, bitki var. Yani bu bitkinin ismini bilmiyorum ama fil kulağına ne kadar çok benziyor yaprak formatı. Çok güzel de gelişmiş. Harika bir görüntüsü var. Bahçesine dikmiş bunu. Burada da var bir tane yine ondan. Şurada da bahçe çiçekleri var. Bakın çok güzel çiçeklenmiş durumdalar. Ama Songül teyzenin sadece bahçede bahçe çiçeği yok. Bizim saksıda büyüttüğümüz birçok çiçeği şimdi bahçesinde göreceğiz. El bebek, gül bebek evin içerisinde büyütmeye çalıştıklarımız burada dışarıda büyüyorlar. Mesela full. E, bizde de onlara karşı dayanıklı değil ama bakın bahçesinde çok güzel açmış. E, bu Kudüs kirazı galiba. Tam emin değilim ama e, burada yine o fil kulağına benzettiğim bitki var. Acaba çiçek açıyor mu? Çok merak ettim doğrusu ama açması da yaprakları çok güzel. Bu aşk merdiveni galiba arkadaşlar. Aşk merdivenlerini de bahçeye dikmiş Songül teyzem. Burada çok güzel açmış bir gülü var. Biraz e, ben yetişemiyorum videoya ama yetişmeye çalışıyorum. Burada yine bir gülümüz var. Çok güzel gelişmiş. Arkadakiler limon galiba. E, şurada ortancamız var. Ortancalar da bakın çok güzel gelişmiş burada. Burayı sevmiş ve çiçeklenmişler. Başka bir yere geldik. Buradan devam edelim. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Burada sakız sardunyamız var. Bu da çok güzel. Burada telgrafımız var. Mor telgraf. Çok güzel gelişmiş. Yerini çok sevmiş ve çiçeklenmiş. Şu arkadakiler yine ortanca arkadaşlar. Aa, çok güzel çiçeklenmiş maşallah. Bakın hep e, bahçede büyüttüğü çiçekler, kalanşolar mesela. Bizde de onlara dayanıklı değil ama e, hep Songül teyzemin bahçesinde. Belki şu fil kulağı gibi olan bitki de yine salon bitkisidir. Bizde normalde salonda büyüttüğümüz türdür. Ama dışarıya dikmiş. Bakın yelken çiçeği. O da yine dışarıda, barış çiçeği dediğimiz diğer ismiyle. Şurada aşk merdiveni. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Yani salonda büyüttüğümüz bitki burada bahçede ve çok sağlıklı.
Devam edelim bakalım. Yine burada sardunyalarımız var. Sakız sardunyalar. İklim müsait olunca dışarıda çiçek büyütmek çiçek için de çok daha sağlıklı oluyor zaten. Burada mesela bakın sardunyaları, boylu sardunyalar ne kadar güzel gelişmişler. Çiçeklenmişler de. Burada da yine sardunyalarımız var. Bunları hiçbir zaman içeriye almıyor, taşımıyor. Taşımadığı için daha sağlıklı. Bakın arkada da rozet çiçeğimiz var. Pervane çiçeğimiz açmış. Sardunyalarımız yine gördüğünüz gibi çok güzel çiçekli. Bunlar hep yerli boylu sardunyalar. Bunlar çok daha sağlıklı sardunyalar, daha dayanıklılar. E dışarıda da daha güzel gelişiyorlar, büyüyorlar tabii ki. Geldik başka bir yere. Burada bir dikenler tacımız var. Dibinden de semizotu çıkmış galiba. Bakın burada kaktüslerimiz var. Şurada yine kaktüslerimiz var. Şurada bir uyku yoncamız var. Şurada yerlinin yerlisi dediğim dikenler tacı var. Şurada para çiçeğimiz var. Şuradaki areka galiba. Devam edelim buradan. Bakalım neler var. Begonviller var burada. Begonvilleri de bakın yine e, çoğaltıma geçirmiş. Şurada bir biberimiz var. Şu gardenya bitkisi. Şurada e, ipek çiçeği olması lazım. Evet evet ipek çiçeği. İpek çiçeklerimiz de açmaya başlamışlar. İpek çiçeklerinin tohumlarından e, üretiliyor her yıl zaten. Dökülen tohumların yerine de çıkıyor. Açmaya da devam ediyorlar. Burada dikenler tacı. Bu da yerli dikenler tacı. Burada da kohlera var. Komşu çatlatan ne kadar güzel çiçeklenmiş. Geldik başka bir yere. Burada bir tane aşkın gözyaşı var. İri yapraklı olan aşkın gözyaşı. Şöyle devam edelim yine. Buradakiler full müydü acaba? Yok, reyhan. Şunlar e, reyhanlar. Reyhanlar da çiçeğe binmiş zaten, çiçeklenmeye başlamışlar. İri yapraklı reyhan. Şurada bir tane süsnarımız var. Süsnarımız da narını vermiş. Şurada devam edelim. Bu nedir acaba? Bu kartopu mu? Tam seçemedim ne olduğunu. Bu arada videonun sonlarına doğru gelmişiz. Siz izlerken ben de size bir bitiş konuşması yapayım. E, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ve Songül teyzeme sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Ellerine, emeklerine sağlık. Sağlıklı ömürler diliyorum. Sağlıkla büyütsün inşallah çiçeklerini. Sizler de arkadaşlar YouTube'da bir anı olarak kalsın isterseniz videolarınızı bana Instagram'dan gönderebilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken yatay çekim ve yavaş yavaş çiçeklerinizi göstererek çekmeniz. İsterseniz siz seslendirirsiniz, isterseniz ben seslendiririm. Ve videomu da buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum bırakan elleriniz de dert görmesin. Sizler de nice sağlıklı çiçekler büyütün inşallah. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.